Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün ilk kış kampımıza gidiyoruz. Çok heyecanlıyız ve uzun bir süredir kampa da çıkamadık. Navara Ankara'da değildi. O yüzden ekstra heyecanlıyız şu anda. Kampı çok özledik. iki üç haftadır video da atamadık. Edit yapmayı da özledim, video çekmeyi de özledim ama yoğun haftalar geçirdik. O yüzden herhangi bir çekim, herhangi bir paylaşım yapamadık maalesef. Öyle özledik buraları. Şimdi hazırlık aşamasına geçebiliriz.
Biz kamp malzemelerimizi şu arkamda görmüş olduğunuz rafa böyle hep düzenli bir şekilde dizdik. Artık kampa giderken de buradan alacağımızı alıyoruz. Burada hazırlayıp arabaya yükleme yapıyoruz. Ufak bir böyle Reels hazırlamıştım. Onu da Instagram'a attım. Şu rafı düzenlerken takip edebilirsiniz. Şuraya ya da şuraya bir yere isim yazacağım. Çok sevinirim. Evet, şimdi şöyle bir hemen göstermek istiyorum. Biz böyle bir hurç aldık. Bu hurca yastıklarımızı, nevresimimizi, kemizi vesaire koyuyoruz. Ama bunun içindekilerin biraz daha böyle kalın, daha sıcak tutacak şeylerini koymak istiyorum. O yüzden ufak bir değişiklik yapacağım. Bu böyle tam kışın bizi sıcak tutabilecek bir şey. Bunun altımıza sereceğimiz şeyi de bu kumaştan yapmak istiyorum. Normal daha ince bir kumaşımız var. Böyle. Şöyle ufak tefek şeyler de götürüyorum. Hani yağmur olduğunda çadırın içine ayakkabı falan almamız gerektiğinde en azından bu tür şeyleri seriyorum ki aracın içi, çadırın içi çok kirlenmesin. Bunlar hazır. Şöyle yeni bir lamba aldık. İlk defa kullanacağız bunu da. Çok tatlı duruyor. Yani hem çadırın içinde de kullanılabilir, hem kış bahçesinin içinde kullanılabilir. Belki hani böyle masada da masaya, ortaya falan konup öyle bir şey olur. Ee, ama masanın tam tepesinde kullanmak için aslında Kayhan buna bir aparat yapacaktı yanılmıyorsam zaten. Ama henüz yapmadı diye biliyorum. Güzel, hem güneş paneli var üstünde hem de normal şarj olabiliyor. Bu zaten bayağıdır kullanıyoruz. Zaten bu pilli sanırım. Bunun da üç kademesi var. Kırmızı modu var. Bir, iki kademeli bir aydınlatıcı. Biz bir yemek yiyeceğiz. Teşekkürler.
Hava Ankara'da şu an on sekiz nokta altı derece, yüzde kırk dört nem. Bakalım kampta ne kadar olacak?
Oyuncağımız anlık olarak bakın.
Buzdolabını soğuttuk. Hatta bayağı soğudu. Eksi sekiz, eksi on yedi oldu ama hani donuk bir şey almayacağız zaten. O yüzden ikisini de buzdolabı olarak kullanacağız. Şimdi o yüzden derecesini yükselteceğiz bunun.
Furkan'la Hatice hala gelmedi. Çok şaşırdık. Hiç de geç kalmazlardı aslında. Bekliyoruz onları. Bir gelsinler. Gelsinler çıkalım inşallah.
Şu kızın güzelliği nedir ya? Şu kızın tüylerinin güzelliğine bir bakın ya.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür Allah'ım. <laughs> Hatice yine.
Biz yine geç kaldık. Ne haber?
İyi senden.
Sen niye hep tersten sarılıyorsun?
Nasıl?
Hep bu tarafa gidiyorsun. Önce sağ sonra sol olur.
Ama ben sahile bitirmeyi seviyorum. <laughs> Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah.
Ne haber?
İyi. Senden?
Değil mi Furkan?
Ha?
Ters ters sarılmıyor mu?
Evet ya.
Şimdi sağ
Minnoş arabalarıyla geldiler.
başlanır.
Furkan biraz işi varmış burada.
Ya suyun biraz eksik de. Aç abi.
Yolumuza merhaba de.
Merhaba sizi vlog. <laughs>
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Geldiler. İnanılmaz. Bir an hiç gelmeyecekler diye düşünüyordum artık. <clears throat> Başardılar. Araçlar tamam. Furkanların bagaj kapandı. Şimdi bir yolculuk planı yapılıyor. Hava burada zaten karardı.
Sen beni takip et. Tamam.
Etimizi almaya geldik. Kayhan heyecanlı. Yarın akşama kadar et yiyeceğiz diyorlar. Evet, yoldayız. Etimizi aldık. Market alışverişimizi yaptık. Odunumuzu aldık. Artık alacağımız bir şey kalmadı. İki saat falan sürecek yolumuz büyük ihtimalle. Öyle.
Yoldayık.
Evet, yoldayız. Gidiyoruz bakalım. Önümüzde Furkanlar. Arabaları çok minnoş ya.
Gördün mü yani? Niye takarsın?
Bundan sonrası dağ. Asfalt yok.
Hadi bakalım iyi yolculuklar.
Bundan sonrası bizim. Yol bitti.
Burası değil de şurada bir odun gördüm. Biraz odun toplayalım
Nerede?
Arka lambamızı da açabiliriz.
mı gece gece?
Benimki çok yatık ya, biraz kaldıralım değil mi?
Ya benim de sigortası attı.
Ha sen o yüzden.
Tam lazım olan yerde kapattık mecburen.
<laughs> Arkamızda görmedin mi odunu?
Ha şurada var bir tane odun büyükçe. Onu alsın.
Açtık mı arka lambamızı? Hatice hala uyuyor olamaz ya. Uyuyor sanırım gerçekten.
İyi ya, değil mi?
Bunları direkt yukarı atalım ya. Hiç kesmekle uğraşma. Zaten testere atacağız arkasında orada uyuyor.
Odun bulmuşlar.
Hala uyuyor mu?
Ya başının ağrısı geçmiyor ya.
Uy, ben şu camı kapayım.
Nasıl yollar?
Güzel.
Güzel.
Ee, bir de az bir yağmur yağsın. Az önce çıktığımız yerden çıkılmaz abi.
Aynen.
Komple çamur.
Çıksan bile çok uğraşırsın yani.
Evet. Ay kocam sulakta ellerini yıkıyor canım kocam.
Devam.
Devam edelim. Soğuk mu?
Soğuk su.
Evet geldik. Şimdi nasıl konumlanacağımızı düşünüyorlar. Konuşuyorlar. Onlar artık ayarlasın. Arkamız göl ama şu an göstersem de görünmeyecek artık. Sabah bakacağız. Kurulalım bakalım.
Tavşanları gördün mü?
Gördüm.
Bayağı iriydi de.
Bir tane, iki üç tane geçti önümüzden.
İki...
Hacı sen. Ee.
Delelim, keselim, biçelim.
<laughs>
Hayvan gelirse ısırırız aşkım, yapacak bir şey yok. Hatice hiç durmadan yarın akşama kadar et yiyeceğiz. Gece uyku yok.
O kadar, o kadar iyi, nasıl bu kadar? Yedi.
Dirseğe kadar kaldırıp döndürelim. Yakayım biraz.
Evet, Hatice ile Furkan'ın kış bahçesini kuruyorlar.
Bu sefer biraz zor oldu. Çünkü yeni bir şey denedi Furkan.
Ne denedi?
Biraz daha fazla gerdirmek için. E, ay neler oluyor. Fırtına var arkadaşlar. Çelik halat denedi. Normalde ip yapıyordu.
Hı hı.
O da belli bir süre sonra salıyordu kendini. Bakalım şimdi inşallah daha iyi olur.
Felaket yağmur yağıyor gerçekten. Bir yandan arada böyle sert rüzgarlar oluyor. Bir yandan yağmur yağıyor derken bizim tuvalet çadırını <laughs> kurduk. Daha tuvaleti kuramadık.
Ya ben götürdünüz sandım.
Götüremedik.
Saçım başım dağıldı. Birazcık artık rüzgardan, yağmurdan. Şunu da dün Decathlon'dan aldık ve kamp için mükemmel bir renk tercihi. Bakın çok iyi oldu. Yani biliydim böyle olacağını ama beyaz seviyorum işte. Olsun. Yıkayınca geçiyor nasıl olsa. Boş verin o yüzden. Bir de dün Decathlon'dan kendimize böyle botlar aldık. Kayhan'a da bana da. İçi böyle polar. Polar sanırım, bilmiyorum. Yani tüylü işte içi. Böyle sıcak tutar hem de işte böyle yağmurlu çamurlu havalarda falan da ayağımız ıslanmaz dedik. Güzel oldu. Fiyatı da öyle aşırı uçuk bir fiyata da değil. Üşüdük. Şimdi bizim arabanın yanındaki tenti açtık. Kayhan orada mangalı yakmaya başladı. Burada sof... Aa, elektrikler gitti yine ya. Bir saniye arkadaşlar. Evet, elektrikler geldi. Şimdi burada sofrayı hazırlayacağız. Öyle. Ben bir daha bir dışarı çıkacağım şimdi. Kocama yardım edeyim.
Bak şöyle yapalım.
Girişinin orada.
Çok güzel.
Köşe pik.
Orayı.
Orayı çok seviyorum.
Kayhan, şu bıçak mı? Bu bıçak mı? Dört bardağı.
Sena çalışıyor, biz oturuyoruz öyle işte.
Kayhan et doğrayacak üstünde.
Ha. Aşkım.
Yapma.
O niye öyle oluyor ya?
Niye böyle oluyor? Hatice bunun ucunu kopardı.
Sigorta mı attı yine?
Çalışmaya devam. Şimdi soframızı kurduk ve <laughs> dışarıda kömürümüzü yaktık.
Tek seferde anlat.
Şimdi artık böyle iz çıkmayacak, duman olmayacak. O yüzden çadırın içine getirdik ki hem ayrı kalmayalım hem sıcakta ve kuru bir şekilde kalalım istedik. Şurada etimizi doğrayacağız. Burada pişireceğiz.
Pişireceğiz.
Şurada da yiyeceğiz arkadaşlar. Mükemmel.
Ve günaydın arkadaşlar. Hatice'lerin kış bahçesi, komşu çadırı, arabaları. Burada da bizim çadırımız ve kış bahçemiz. Dün gece biz de görmemiştik buradaki gölü ama burada bir göl var. Sabah görmüş olduk manzarayı. Şimdi bir çıkalım. Şimdi gece domuzlar gezinmiş. Onların izlerini göstereceğim. Yani şuralarda da vardı da biz daha demin hep bastık. Şu tarafta daha fazla anlaşılır şimdi. Bakın şunlar hep domuz iziymiş. Kayhan öyle söyledi. Bayağı buralarda gece gezinmişler. Ondan sonra herhalde bir şey bulamayınca girmişler. Çünkü bizim de Furkanların da bu çadırlara şey yapmadılar yani. Girmemişler. Şurası şöyle. Arkamız. Daha yol gidiyor aslında buradan. Bayağı çamurlu şu an her yer. Tuvalet çadırımızı buraya kurduk. Manzaramız da böyle. Çok ıslandık. Aşırı rüzgar vardı. Ve hani biz şu bizim tenti hemen kurduk ve bastonun hortumu yetişmedi. Böyle ilk tahmin ettiğimiz gibi hani kışın şöyle kullanırız diyorduk. O olmadı. Biraz daha yanaştırdık. O sırada Furkanlar kendi kış bahçelerini kurdu. Sobalarını kurdu falan derken hani zaten yemek yemeye oturduğumuzda anca şeydi ve hani biz buraya işte saat herhalde bir dokuz gibi geldik. on iki gibi falan yemek yediğimizde diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle yaptık. Bizim masayı falan hep bu tarafa kurduk. Hani buranın içi daha geniş. Furkanlar sobayı da çok seviyor. Orada otururuz diye. Bize de işte hem böyle ıvır zıvır eşyalarımızı koyduk. Sürekli kasaya çıkmak zorunda kalmayalım diye. Şöyle bir planımız vardı. Şimdi normalde şurada şöyle bir girişi var aslında. Biz buradan Webasto'nun hortumunu şey yaparız diyorduk. Burada bir tane küçük kapısı var. Bir de burası var. Böyle bura komple açılıyor. Ben de istedim ki, ya Kaya'nın planı başkaymış ama benim istediğimi bir anda uygulayınca içerisi çabuk ısınmadı bunun. Burayı açtık. Normalde araba biraz daha buradaydı.
Üst tenteyi de o videonun hatta ilk başında da görünüyor. Böyle koymuştuk. Ondan sonra dedik ki arabayı biraz daha yanaştıralım. Sıfıra sıfır olsun. Sonra Webasto'nun hortumu, yani şu hortumu şuradan soktuk. Yarım açtık sinekliği şuradan. Şu an açmak istemiyorum. Ellerim dondu çünkü. Tentesini de aracın üstüne kapattık. Böylece hani hem içeriği ısıtabileceğiz hem de eşyalarımızı direkt buradan rahatlıkla aktarabileceğiz. Buzdolabını da kullanabileceğiz dedik. Buzdolabının da iki yüz yirmi fişini almamışız, kablosunu çünkü. İşte böyle efendim. Sonra baktık tabii ki bunun tentesi açıkken ısınmıyor içerisi. O yüzden bunu da kapattık. Buraları da kapattık. Şimdi buranın içerisini göstereyim. Son durumumuz. Evet Hatice, ne yaşandı?
Ben ateş yakmaya çalışıyorum. Sobayı yakmaya çalışıyorum. Ama bir anda patladı. Çünkü içine reşoyu şişesiyle atmıştım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bavulumuzun içi.
Aa, oh, sarı su.
Bir de ayakkabı. Niye açık kaldı ki bu acaba?
Yok bükeriz onu elimizle.
Olmaktan kayıptan değil mi?
Düzeltiriz.
Arkadaşlar şimdi Furkan şöyle bir sistem yapmış sıcak su için. Sobanın şu iki yerine bakır boru takmış böyle. Hortumları da buradan geçiriyor. Ondan sonra sıcak suyu böyle buradan alıyor.
Ama yapamadık, başaramadık.
Ama olmamış.
Bir yerlerde bir problem var.
Geliyor su.
Dur.
Buna biraz iyi olur.
İşte içindeki ha- hava
Heh, o da olur. Mantıklı.
hep sıcak mı akacak, bir süre mi sıcak akacak acaba?
Bir yandan da burada yine sıcak su kaynatıyoruz bulaşıklarımızı yıkamak için. Burada da çay demliyoruz. Kahvaltı yapacağız, acıktık.
Yazık, senin bulaşık makinen yok mu?
Yok aşkım, bulaşık makinem yok.
Suyun da bitti.
Dur şimdi canlandıracağım ateşi.
Kanka sen Sena'ya söz vermedin mi elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacağım diye?
En azından tabakla uyumluyum. Hani böyle bir olumlama yapabiliriz.
<laughs>
Tamam.
Şimdi biraz yürüyüş yapacağız. Şimdi hiç mi? Evet. Nasılsın? <laughs> Arkadaşlar gerçekten soğuk ya.
Soğuk. Soğukum.
Bir yandan çok hoşuma gidiyor.
Ama güzel.
Çok güzel ya.
Şey yapayım, şöyle şey tutayım bari.
<laughs>
Daha çok duman ettim aslında.
Şimdi Ankara'dayken göstermiştim. Burada da Hatice'lerin de varmış. Şu an hava tam burada on derece. yüzde altmış üç nem var. Dümdüz on dereceymiş. Bizimkini arabanın içinde unuttum ve yani dışarısı zaten buradan daha soğuk şu anda. Ama sobamız yanıyor. İçeriği on derece yükseltmişiz. Güzel. Biraz olsun hava açıldı. Ee, şimdi şöyle, biz böyle Furkanlarla birlikte bir döner tezgahı yaptık. İlk denememiz bu. Bunu yaptığımız videoda işte kullanımı da bir hafta önceki paylaştığımız videoda var. Oradan izleyebilirsiniz. Böyle bir şey yani zaten geri kalan kısmı içeride şu an. Döneri takıyoruz, hazırlıyoruz. Oradan da bir ufak görüntü koyarım. Burada da közümüz hazırlanıyor. Havada şu anda böyle. Güzel mi? Artık toplanmaya başlıyoruz. Hava <laughs> iyice soğudu. Saat kaç şu an? on bire çeyrek var. Şimdi ilk bir buradaki ufak tefek şeyleri toplayacağız. Sonra bizim çadır vesaire onları toplayacağız. Sonra <laughs> bu çadırı indirmekle uğraşacağız. Hadi bakalım kolay gelsin. Artık gece ikide üçte falan evde oluruz gibi. Başlayalım. Üstü buz tutmuş tuvalet çadırının. Gerçekten buz. Hava şu anda <laughs> ters tutuyorum. Bir saniye. Arabanın içinden aldım. iki nokta bir derece görünüyor. yüzde seksen sekiz nem görünüyor ama arabanın içindeydi. Kapı açıktı bir de sanırım elimden kaynaklı şu an. <laughs> Kayhan yine bunu katlamayı unuttu, evet. Kamparayı çok açınca maalesef unutuyoruz. Daha küçük o. Heh, onun gibi bir şeyler oluyordu. Ellerimiz de dondu. Çadırın üstü muazzam.
Of. Furkanlar söktü kış bahçelerini. Şimdi katlıyorlar. Biz de bunu katlayacağız. İnanılmaz soğuk üstü ve katladık olmadı da. Ve pis ayrıca şu anda. O yüzden döndüğümüzde bunu güzel bir temizlememiz gerekecek. Kayhan da arabanın önü için normalde bir tane file almış. Birazdan göstereceğim onu da. O yüzden şimdi <laughs> paket edip arabanın üstüne <laughs> yerleştireceğiz. <laughs> İyice donar mı gidene kadar? Fileyi ilk deneyimlememiz olacak. Evet. Böyle fileyle bağladık şimdi. Ama inşallah uçmaz. Uçarsa da yapacak bir şey yok. Yeni bir çadır mı alırız artık? Ne yaparız? Öyle bir şey yaparız. Evet. Tek başına kalan soba. Şimdi Kayhan bize havalı lambasını gösterecek. Olmadı, sönmedi. Söndü. Yandı. Söndü. Hüsnü abiye buradan <laughs> teşekkür ediyoruz. Benim lambam hiç havalı değil. Şimdi gösteriyorum, burada düğmeli. Yok, benimki de hava kırmızı. Donduk. Toplandık. Şunların üstü falan beyazdı. Böyle kar yağıyor gibi oldu, yağmadı. Zaten yarın karlı görünüyor normalde. Furkan şurayı kapatıyor. Biz arabaya her şeyi yükledik. Şimdi birazdan bagajı kapatacağız. En büyük yardımcımız her zaman son dakika yerine konuyor. Mükemmel bir şey. <laughs> Sobayı da burada bırakacağız işte. Çaydanlıkta hediyemiz deyip şöyle. Gelen geçen çay demlesin.
Öne de bırakalım madem.
Yani bence de. Hadi çay için.
Ondan sonra sobayı da söndürelim.
Saat on ikiyi çeyrek geçiyor. Son parçamız olan sobayı da topluyoruz. Furkanlar şuraya yazın buzdolaplarını, kışın sobalarını koyuyormuş. Herkes iyice dondu şu anda.
Sen şey yaparsın. Çadırda ısınmak için kullanırsın onları.
<laughs> Aynen. Ben onu da arabada bırakırım geceleri. Ne oldu?
Saat bayağı olmuş.
Ben dedim eve üçte gideriz diye. Hava tam olarak bir nokta yedi derece ve yüzde doksan nem var. Kapanmadı mı?
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. İyi yolculuklar.
Biz dönüş yolundayız şimdi. En yorulduğumuz kamplardan biriydi diyebiliriz. Bittik gerçekten.
Pilimiz.
Pilimiz bitti ve hani soğuk olması da çok etkiledi bence.
Ama döner nasıl güzeldi.
Ama evet, <laughs> döner çok güzel. O dönere değerdi yani. Şimdi biraz daha eksiklerimizi de fark ettik. Hani neler yapacağımızı da görmüş olduk. Artık bir sonraki sefere daha tecrübeli olarak gideceğiz. Soğukta toplanmak da zor oluyor. Şu anda saat iki otuz altı, artık eve böyle bir gece üç on beş falan gibi varmış oluruz diye düşünüyoruz. Ama insanın konfor alanından çıkması bence gerçekten lazım. Çok güzel oluyor. Doğada vakit geçirmek de çok güzel oluyor. Kamp için yaptığımız hazırlıklar da zevkli oluyor. Orada yediğiniz yemeğin lezzeti bile bir başka oluyor gerçekten. Öyle. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Furkan'ı da yakaladık.
Furkan'ı da yakaladık. Gösteremedim.